Yıllardır yani şu an ne araçlarımız olsun ne yazıhanemiz olsun çamurda kayboluyor. Yani araçlar içine bindiğiniz zaman çamurda kayboluyor. Bu orta refüj yüzünde yıllardır yapılacak karayolları herhangi bir şekilde yapılmıyor. Millet burada perişan. Yağmur yağdığı zaman zaten burada halk geçtiği zaman çamurun içine batarak geçebiliyor. Yani artık bir buraya bir çözüm bulmaları lazım. Bir el atmaları lazım artık. Ee, yani Yüksekova'nın bu durumda olması bizi üzüyor yani. Yüksekova için bir şeyler yapılması lazım karayolları da artık. Şu an bu karayollarına ait olan bir şey. Yıllardır biz sürekli bir bilgilendiriyoruz. Dilekçe veriyoruz. Fakat herhangi bir e, işlem yapılmıyor buraya. Mağduriyet, yani halkın mağduriyeti de var burada orta refüjden dolayı. Bu mağduriyetin giderilmesini istiyoruz bir an. E, İpekyolu Caddesi zaten bütün ulaşımın yüzde sekseni buradan gelip geçiyor. Bir de tam otogar. Ziraat Bankası olsun, Halk Bankası olsun, bütün P T T olsun bu bölgede zaten. Halk bu çamurun içinde gelip gidiyor. E, esnaf zaten dükkanlarına girdiği zaman çamurun içinde zaten dükkanlarını temizleyemiyor. Yani o sıkıntıları yaşıyoruz. Bir an buna bir çözüm bulmaları lazım. Yani tek ricamız o, e, kar yağmadan burayı halletmeleri lazım.
Yıllardır burada taksicilik yapıyorum. Yüksekova'nın en önemli caddelerinden biri burada. Orta refüje hiçbir bakım, hiçbir şey yapılmıyor. Yıllardır çamurdan geçilmiyor. E, müşterilerimiz gelip ayaklarını çamura basıp aracı, aracılarımıza biniyorlar. Yani bayağı sıkıntı bu Yüksekova, sahipsiz bir memleket. Bir, geçen ay başladılar, tekrar iptal ettiler. Bilmiyoruz sebebi nedir yani. Gün yağış var, çamur çok. Yani memleketimize sahip çıkmam, çıkmak zorundayız yani bu, bu şekilde olan olmaz. Yetkililere yani yapılsın yani bu yani olmaz bu şekilde.